Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Mahmut.
Ben Emirhan.
Arkadaşlar bugün girişi ben yaptım. Niye? Emirhan'ın dişi gitmiş, götten de iki tane iğne <laughs> yemiş. Bu şekilde tepki videosuna geçecek.
Arkadaşlar ben gazi oldum yine, e, dişim gene şişti anasını.
<laughs>
Bilmiyorum artık.
Alıştım ben artık, normal geldi.
Ben de alıştım vallahi, götten de iki tane iğne yedim, merak etmeyin.
<laughs> Ya siktire, Galatasaray maçı var.
Önemli bir şey yok zaten, iki güne geçer.
Skor tahmini ver, skor tahmini.
Galatasaray iki bir alır ya. Yani iki bir.
iki bir diyor.
Ben iki sıfır, iki sıfır.
Ben de iki sıfır mı diyor.
Evet.
Arkadaşlar bu video özel on bin like gelsin, gelir mi? Zor.
Galatasaray net kazanır ama onu söyleyeyim.
Ha, Galatasaray kazanır, tamam on bin like olur, tamam. Ben de diyorum ki üç bir biz bunları yeriz, otuz bir yaparız. Rahat bir maç olur diye düşünüyorum. İnşallah hakem hatası olmaz ama.
Bence Galatasaray net bir şekilde alır bu maçı. Kolay bir maça benziyor. Bilmiyorum artık. Hakem hakem inşallah devreye girmez.
Ya var hakemi geçen hafta Ankaragücü Fenerbahçe maçının var hakemi.
Vay anasını.
Ondan dolayı birazcık çekiniyorum. Hadi bakalım.
Vallahi bilmiyorum artık. Maça geçelim. Maça geçmeden önce like atıp e, abone olmayı unutmayın gülüm. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben buradayım, Icardi orada. Saplayacak geçecek. Rahat olun. Devam.
Of. Kötü. Bir iki tane yaptı ya. Gol.
Vallahi gel. Allah gelemedik. <laughs>
Ya nedir benim çektiğim ya.
Geçmiş olsun kardeşim, ne diyeyim. Oy, pasın güzelliğine bak. Oğlum.
Ay, uy, a gol. Olmadı. Kaleci tuttu lan.
Oğlum çok da güzel düşündü de.
Icardi lan bu. Icardi saçını siyah yapmış ya.
Şimdi bir serbest vuruş kullanıyoruz. Dakika on üç. Vallahi güzel orta.
Olursa hoş olur.
Acaba dışarı çıksa vursak olur, olur mu? Vallahi, vallahi olabilir.
Dışarıda alan var, olmaz. İçeriye güzel bir orta lan.
Vallahi olabilir. Rashica dayar orada. Normal orta. Kafa ve gol!
Gol!
Kafa ve gol!
Gol gol gol! E, gö Abdülkerim gö göt iğnemden dolayı ayağa kalkamıyorum.
Transfer çalımı Abdülkerim Bardakçı. <laughs> Cillop, cillop.
Abi Galatasaray bu sezon Galatasaray bu sezon şampiyon lan.
Taştan taşyan yesin koçum be. Oğlum Galatasaraylılar taşya var ya, dakika on üçte böyle sallanıyor ya. on üç ile otuz birin tersi ha bak bu arada.
Yemin ediyorum güzel orta ha. Güzel orta. Lan. <laughs> Yemin ediyorum var ya, harbi güzel vurmuş ha.
Hissettim canım ya. Hissettim yani. Ya.
Bomboş. Lan.
Koçum benim be.
Zaten full Galatasaray oynuyordu, hiç alan yoktu.
Ya sen de öyle bir taşşak var ki var ya. Lan bütün taraftar yesin lan, yemin ediyorum ya.
Abi Galatasaray bu sezon şampiyon ya.
Oh oh. Sen dişin de ağrıyor, sen böyle bir tepki veremiyorsun ama olsun.
Oğlum götüme iğne yaptılar ya.
Ama şişmiş baba, <laughs> Allah şişmiş.
Sen videoya videoya geldim işte.
İğneyi de yapmışlar. <laughs> Haklısın, haklısın, özür diliyorum vallahi billahi.
Dakika on üç.
otuz birin tersi olan on üç, maç bir sıfır.
bir sıfır.
Hadi bakalım. Aha vallahi oğlum Alanya gel. Oğlum daha yeni gol attık lan. Lan arka boş. Allah. Aferin Muslera.
Ah ne oldu bu?
Ananın.
Ne penaltısı ya? Ne oldu lan bir anda penaltı?
Oğlum. Oğlum. otuz saniye önce gol attık lan biz.
Konuşamıyorum be.
Ne oldu? Allah aşkına penaltı var mı? Çok merak ediyorum vallahi billahi. Varsa hakkını söyleyeceğiz tabi.
Ah.
Ne? Sağ ayakta bir şey yok. Sol ayakta bir şey var mı?
Sol ayak adamın ayağının arkasına çarpıyor.
Bilmiyorum, bakacağım bekle. Sağ ayak çarpmıyor da sol ayağa bakacağım. Siktir lan.
Oğlum sol ayak adamın ayağının arkasına çarpıyor. Görmüyor musun?
Vallahi mı?
Dakika on altı. O zaman vallahi yedik ya.
Oğlum vallahi penaltı kullanıyorlardı. Yemin ediyorum çözemedim.
Muslera kurtarmışsın lan. Benim için lan Muslera.
Ben sağ ayağa odaklanmıştım, sol ayağa bakamadım.
Aman. Ha.
Golü yedik, golü yedik de. Sol ayağı çok merak ediyorum. Bir, bir daha göster lan. Allah için bir daha göster be. Hep sağ ayağa baktım. Kafama sokayım ya. Vallahi merak ediyorum ya.
Oğlum daha yeni gol atmıştık ya. Kötü oldu.
Ya bir dakikada iki gol oldu. Oğlum ne oldu ya?
Vallahi billahi Muslera kurtarır. Köşeyi bilse kurtarır ya. Ah.
Ya
Yemin ediyorum var ya. Of.
ne oldu bir dakikada öyle ya?
Lan merak etme lan, Galatasaray maçı alır.
Ya alır da oğlum.
Galatasaray bu maçı alır. Yaz.
Yemin ediyorum o sol ayağı merak ediyorum. Abi penaltıysa, haklarıysa sıkıntı yok. Saygı duyuyorum.
Oğlum adamın arka, arkasına dokunuyor, görmedim ya.
Ya nasıl da?
Ben gördüm, gör, ben gördüm.
Vallahi ben göremedim.
Şura var ya.
Ben sol ayağa, sağ ayağa baktım. Hı?
Yok, so, sol ayağı değil. Sol ayağı, gözükmeyen ayağı.
Hadi boşluğu bulduk. Vur! Mertens!
Aa, Mertens.
Ya yuvarlama be. Bir şut be. Bir şut bindir be. Oy.
Aha.
Baba sağ tarafı tut. Hadi be.
Yapma. Ananın.
Vurdurma.
Oha, ne oluyor lan?
Yemin ederim penaltı aldı zannettim de.
Ananı o Muslera.
Muslera. Of.
Oo.
Oğlum vallahi var ya, bu pozisyonları vermememiz lazım.
Fernando Muslera.
Yani şampiyonluğa giden takım bunu vermesin lütfen, rica ediyorum.
Mertens. Icardi.
Icardi! Icardi!
Icardi.
Icardi!
Aşkın olayım.
Sokardi! Sokardi oğlum be!
Aşkın olayım.
Oğlum hiç beklemiyordum lan.
<laughs> Icardi.
Yemin ediyorum tansiyonum düştü Allah'ıma kitabıma.
Lap lap lap. Oğlum ben bekliyordum.
<laughs>
Galatasaray bunlara maç vermez oğlum, vermez.
Oğlum sen nasıl bir adamsın ya? Oğlum sen nereden geldin bize ya?
Icardi.
Icardi. Kardeşim Van'dan sonra Alanya'ya da saplıyor.
Bu <laughs> Kudurtucu cinsten yemin ediyorum.
Offside mi offside yok değil mi? Icardi gülüm.
Yok yok yok. Oğlum Mertens'in pasına bak.
Oo. Oho.
Icardi'nin şutuna bak, şutuna.
Yok efendim. Yok efendim abuş daha iyiymiş falanmış filanmış.
<laughs> Ya bırak oğlum bunu ya. Oy, abi hiç beklemiyordum hiç.
Icardi. Kalite. Kalite oğlum, şu, şu vuruşu var ya, herkes yapamaz ha.
Oy, başım ağrıdı lan.
Herkes yapamaz ha onu.
Oğlum ben bir şey söyleyeyim mi?
Vallahi.
Ben hiç beklemiyordum, böyle sakince duruyordum. Gol oldu, birden reaksiyon verdim. Tansiyonum çıktı herhalde lan.
Ben bekliyorum.
Yemin ediyorum var ya, başım çatlıyor şu an.
Abi Galatasaray bunlara maç vermez, puan vermez ya.
Huuu!
Ben dedim. Zaten do, do, doğru düzgün sevinemiyorum.
Sokardi! <laughs> Oğlum formayı da gösteremedim ya. <laughs>
Doğru düzgün sevinemiyorum zaten ama.
Şok bir gol oldu yemin ediyorum vallahi billahi ya. Yürü. Al onu aslanım. Hadi hadi be.
Aç ortanı.
Vur kafanı.
Gol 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 gol.
Lan! İçeriden mi çıkardı lan onu?
Gol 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 gol. Gol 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 gol.
Allah aşkına.
Vara bakacaklar, gol gol.
Vallahi mı?
Gol gol. Ana.
Ay çizgide ananı.
Gol değilmiş lan.
Of. Evet arkadaşlar ilk yarı bitti. Vallahi iyiyiz ya, iyiyiz, iyiyiz. Çok şükür. Yani şu penaltı pozisyonu biraz kafamı kurcaladı sadece.
Bana kalırsa
O da neden dolayı top ayakta, top çıkıyor, pozisyon bitiyor, eylem bitiyor. Sağ ayakta bir şey yok, sol ayakta bir şey var mı? İyi bilmiyorum, onu göremedim. Ama biz de bakacağız devre arasında.
Galatasaray her türlü Galatasaray her türlü Galatasaray her türlü bu maçı alır, net bir şekilde söyleyeyim.
Siz de alta yazın yorumlara bir. İnşallah, inşallah.
İkinci yarı bir iki tane daha atıp maçı bitirmek lazım. Bakacağız artık ikinci yarıda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla beraberiz. İkinci yarıda başladı.
Vallahi Icardi çıkarıldı. Niye çıktı ben de bilmiyorum. İnşallah bir şey yoktur.
İnşallah sakat makat olmasın da ne olursa olsun ya.
Vallahi. He vallahi bu maç neyse de hani bir sonraki maçlar lazım bize yani. Hadi bak devam. Vallahi geliyor. Gol be!
Mertens!
Gol be!
Mertens!
Hiç beklemiyordum be. Oğlum ne oluyor lan bugün?
Mertens oğlum! Ben avuta çıktı sandım lan.
<laughs> Mertens bile şokta lan.
Vallahi avuta çıktı sandım.
<laughs> Yemin ediyorum herkes şokta.
Aa!
<laughs> Mertens bile inanmadı.
Yemin ediyorum out sandım.
<laughs>
Dakika kırk yedi.
Cillop cillop. Ne oldu lan kaleci vitaminsiz kafalı Japon askeri.
Offside mi offside de yok.
Ne olsaydı oğlum?
Ana.
<laughs> Ana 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 kolay oldu.
Oğlum ben bildiğin out dedim ha. Bu ne lan dedim.
<laughs> Oğlum Mertens de şaşırdı baksana tipine.
<laughs> Saçma.
Adam düşünüyor bu lan, bu nasıl gol oldu acaba ya?
Kale, kaleci, kaleci böyle kalmış ama o da out'a çıkacak sanmış. <laughs>
Sincap gibi kalmış yemin ediyorum vallahi billahi.
Mertens.
Ana <laughs> bu ne lan? Yürü at araya gol olur.
Oynuyoruz ya. Lan ne güzel oynuyoruz be.
Hadi Barış, hadi Barış.
Sık lan, sık lan.
Bencillik yok.
Anam.
Bencillik yok diyorum bak.
Uy, pasa bak.
Dört!
Gol be! Gol be!
Dört, dört, dört.
Rashica! Oğlum!
Rashica.
Oğlum oradan böyle pas gelirken Emirhan'a baktım. Ambulans sireni gibi çalıyor.
Dört.
Dört diye. Helal lan Yusuf'i.
Gol, gol, gol olacağını bildim oğlum.
<laughs> Tak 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 tak.
Rashica. Icardi çıktı ama diğerleri devam ediyor ya.
Tabii canım, bizimkiler darbeli matkap gibi canım.
Oy koçlarım benim be.
Olur mu ya?
Helal lan.
<laughs> Vallahi billahi.
Oğlum Galatasaray'la şaka olmaz olmaz.
Dört önde götünü ört.
Galatasaray'la şaka olmaz.
Alanya ne oldu lan fırıldak?
Biz offside yok değil mi?
Ya. Ne yapsaydı oğlum ya? Adam uzay boşluğundan geliyor.
Biz biz bu sene söke söke o şampiyonluğu alacağız.
Allah Allah. <laughs> Vallahi ya seve seve ya böyle ata ata şampiyon olacağız <laughs> yani.
Söke söke.
Oğlum çok iyi ya.
Dört bir.
<laughs>
Dört bir.
Bu maçta puan kaybedersiniz diyenler, hayal kuranlar, belki beraberlik diyenlerin hepsine kapak olsun koçum benim be.
Ha ho!
Ben biliyorum ya. Ben biliyorum ya. Ben...
Zaniolo! Onunun kaleci o.
Ananı satayım. Devam, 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 devam. Gol geliyor, geliyor.
Onunun lan. Lan kaleci. Evet arkadaşlar maç bitti. dört bir sapladık.
Sıradaki gelsin diyorum.
Sonraki valla şampiyon yavaş yavaş böyle bir araladık bence.
Başka bir şey demiyorum. Bence kapıyı araladı. Araladık, araladık bence.
Hele ki yarın Fenerbahçe hele ki Fenerbahçe yarın puan kaybederse şampiyon biz, bitti.
Bu deplasman biraz tehlikeliydi yalnız.
Dönüşü yok.
Biter.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, takımım diye demiyorum, çok güzel top oynuyoruz gerçekten de.
Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Bakacağız artık neler olacak arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.